Biz Kamu Personel Danışma Kurulu'ndan birçok şey bekliyorduk. Daha önce mutabakata vardığımız konuların yasal düzenlemeyle meclise getirilmesini. Fakat ne yazıktır ki yine hükümet adına orada oturan Sayın Çalışma Bakanımız çalışmalara devam etme kararı alarak bir türlü çalışmaları sonuçlandırmamak gibi bir yolu seçmiştir. Ne yazıktır ki memurlarımızın beklentisi olan hani 30 yıldan sonra çalışma sürelerimize ikramiye verilmesi, o bizim en tabii hakkımızdı. Yine 2005'ten sonra işe giren memurlara bir derece verilmesi uzlaşmıştık. Yine sicil affı gibi konular, 4C'lere kadro gibi konular ve ek gösterge adaletsizliğinin düzeltilmesiyle ilgili durumlar gibi pek çok konumuz yine kağıt üzerinde kaldı. Acı olan şu, o görüşmelerde maalesef yetkili sendikayım diye oturan bir konfederasyonun bu konularda hükümete baskı yapamaması, aciz içinde kalması, hatta bizim orada Sayın Bakan'a memurların ekonomik bir sıkıntıya düştüğünü, enflasyonun altında ezildiğini, ek zam taleplerimizi tekrar ettik. Ve dedik ki %12 kaybımız var. Ve bunun karşılanmasını istedik. Ne acıdır ki bizim bu talebimiz orada yetkili konfederasyon olan Memnun Sen tarafından kabul edilmedi. Onun Sayın Genel Başkanı diyor ki, efendim diyor bizim bir ek zam talebimiz yok. Bizim Genel Başkanımız diyor ki ya ek zam talebiniz yoksa bari enflasyon farkı isteyin. Bakın enflasyon kaybımız var. Hayır diyor, biz mutabakat yaptık. Bizim enflasyon farkı da talebimiz yok. Şimdi Emre Bey, düşünebiliyor musunuz? Bir memur konfederasyonu enflasyon altında inim inim inleyen bir memurlar var. Yaptığı yanlış bir toplu sözleşmenin faturasını 2 milyon 600 bin memur, 1 milyon 900 bin memur emeklisi ödüyor. Ve elimize bir fırsat geçmiş. Orada Sayın Bakan'ı ikna etmemiz lazım. Biz ek zam talep ediyoruz. Enflasyon farkını talep olduğunu söyleyen ve iktidarın yandaşı gibi davranan bir sarı sendikanın genel başkanı diyor ki bizim böyle bir talebimiz yok. Biz mutabakat yaptık. Yani aynı Maliye Bakanı'nın hani biz ek zam talep ettiğimizde efendim biz memurlarla mutabakat yaptık. Mutabakatın dışına çıkamayız. Onlara ek zam falan veremeyiz. De aynı sözleri ne yazıktır ki bir sendikacının söylemesi hakikaten memurlar açısından, ülkemiz açısından, sendikacılık açısından büyük bir üzüntü verici bir tablo, çok sıkıntı verici bir tablo. Hangi kelimeyle ifade edeceğimi bilemiyorum. Gerçekten böyle bir anlayış olamaz. Neden olamaz? Kaldı ki Mutabakata varılmasına rağmen Sayın Başkan'ın, söz konusu sendika başkanının şunu demesi lazım. Madem bu kadar mutabakatı siz savunuyorsunuz, mutabakat dışı, neden mutabakat dışı hakim savcıya ekstra zam yapıyorsunuz? Mutabakat dışı ne yapıyorsunuz? O zaman mutabakatı çiğniyorsunuz. Bunun bir anlamı yok. Madem siz mutabakatı çiğniyorsunuz, biz de mutabakatı tanımıyoruz. Her ne kadar beraber yapmış isek bizim de enflasyon farkımız var. Lütfen bunu ödeyin demesi lazım orada. Ama bunu demiyor. Hükümetten daha çok hükümeti savunan bir sendika olabilir mi? Bir emek örgütü olabilir mi? Ve bu tartışmalar orada yapıldığında Sayın Genel Başkanımız İsmail Koncuk Bey, Ahmet Bey, Sayın Ahmet Gündoğdu, bakın bu söylediklerini ben kamuoyuyla paylaşırım. Burada senin memurların hakkını savunmadığını, enflasyon talebi etmediğini, farkı etmediğini, ek zam talep etmediğini söylerim. Ve aynı başkan söyleyebilirsin, istediğin kadar söyle. Zaten 15 Mayıs'ta göreceğiz kim haklı kim haksız. 15 Mayıs 2015'te yetkili sendikalar bir daha belirlenecek. Orada da göreceksiniz ki bizim yaptığımız doğru, memur yine bize destek verecek diyecek kadar maalesef işi çığırından çıkarmıştır. Düşünebiliyor musunuz? Memura diyor ki ben doğru bir şey yaptım. Enflasyon farkı almamakla doğru bir şey yaptım. 123 lira alarak sizi mutlu ettim, memnun ettim. Siz de memnuniyetinizi 15 Mayıs'ta tekrar bize yetki vererek, güç vererek göstereceksiniz diyor. Eğer bu memurun büyük bölümü, elbette ki kamu sen üyeleri asla buna bir destek vermez. Ama şu anda malum konfederasyon üyeleri genel başkanlarının bu açıklamasına rağmen onlara destek vermeye devam ederse bunun anlamı şu: biz hayatımızdan memnunuz, var enflasyon farkı olmasın, var bizden daha fazla vergi alınsın, var 2015 yılı da bizim için kabus yılı olsun, biz borçlanmaya devam ederiz, hayatımızdan memnunuz. Böyle diyecek bir memur olabilir mi? Böyle diyecek bir memurun akli melekelerini kaybetmesi lazım. Ya da bir şey düşünebilir misin? Yani memurlarımızın %80'den fazlası kredi kartı borcu ödemekte zorluk çekiyor. Bunu defalarca konuştuk. Evet. Hepsi borçlu. Yani ben hayatımdan memnunum diyen memur sayısı %20'yi bile bulmuyor. O zaman hayatından memnun olmayan, hatta yapılan anketlerde hakkımızı alamıyoruz diyen memur oranı da çok yüksek. Yani biz enflasyon altında eziliyoruz. Biz sosyal taraf olarak devlet bize hakkımızı, hak ettiğimizi, emeğimizin tam karşılığını vermiyor diye itiraz ediyor. O zaman hem ağlarım hem giderim mi diyeceğiz? Ben yani şerefli Türk memurlarının kendi haklarını masada pazarlayan, kendi haklarını iktidarın verdiği önerinin dahi gerisinde haklara razı olan bir anlayışa bundan sonra destek vereceğini düşünemiyorum.
Buna destek vereceklerin ancak akıl tutulması yaşaması lazım ki bizim memurlarımızın büyük bir bölümünün de akıl tutulması yaşam, matematik hesabını çok iyi bildiğini öyle ya, çünkü memurun en güzel yaptığı şey matematik hesabı. Niye? Çünkü memur gelirleriyle giderlerini sürekli yazacak, borçlarını sürekli yazacak. Ay başında her memur bir matematiksel hesap yapmak durumunda. Niye? Gelir giderini aynı şey gibi, hani bütçeci gibi, öyle mi efendim? Maliyedeki şey gibi, gelir gider muhasebeci gibi bir tarafa gelirlerini, bir tarafa giderlerini yazacak ve hesabını ona göre yapacak. Çocuğunun okul masrafından tutunuz da kirası, elektrik parası, telefon parası, hele şimdi kış geldi yakıt parası ve bütün bunları yan yana koyacak. Pazara neyi ayıracağını koyacak. Giyime ayırabilirse ekstra bir şey alıp alamayacağını da oraya koyacak.
Peki.
Şimdi bu memur ayda ortalama bizim hesaplarımıza göre 200 liradan fazla kaybettiği şöyle bir dönemde bu kayba vesile olan bir konfederasyona desteğe devam edecekse buna da biz bir şey demiyoruz. Pes hesabı çok iyi bilir. 15 Mayıs itibariyle bunların hesabını dürecek diye ümit ediyoruz.
Bakalım 15 Mayıs'ta ne olacak, orada verileri göreceğiz hep birlikte.
İnşallah.